Tamam, bekliyoruz. Geliyorlar. Barat'la konuştum.
Gelsinler gelsinler de doya doya sarılayım, öpeyim, koklayayım Zeliha'm.
Cennet. İyi misin sen?
İyiyim İsmail. İyiyim de. Keşke gelmeseydim. Hayatta gelmedi. Zeliha ile Berat'ın hatırı için geldim. Tabii bir de sizin için Kadriye Hanım.
Sağ olasın Cennet Hanım.
Cennet Hanım, benim hiç mi hatırım yoktur?
Olur mu hiç öyle şey Kudret abla? Yanlış anlama.
Ee, kusura kalmayın. Kudret, hele sen gel, az gel.
Ha, buyur İsmail.
Bak şimdi ne diyeceğim sana. Bu iş nasıl olacak yani ben anlamadım.
Hangi iş? Lave'nin hastalığı mı?
Yok ya, onu demiyorum. Zeliha'dan bahsediyorum. Bak şimdi, e, biz şimdi bu kızı verdik. E, nikahlandı. E, sonrası ne olacak? Nasıl olacak yani?
Şimdi bak İsmail, yani bizim geleneklerimize, göreneklerimize göre böyle telli, duvaklı gelin edeceğiz. Yani Zeliha'mın da arzusu budur.
Heh, tamam oldu bak. Ama şimdi bu kız bu gece burada mı kalacak yoksa bizim evde mi kalacak?
Elbette ki evde kalacak. Düğüne kadar da evde kalmaya devam edecek.
Evet, tamam oldu o zaman. Hadi geç oturalım hadi. Kusura kalmayın. <clears throat>
Vay, enişte de zenginmiş ha.
He, havuzu da var. İnşallah burası hayatın olur da biz de havuzda çemeriz.
Niye olmasın ki?
Hasan, sen bu Ali abinin arabasını şantajla mı almış oldun?
Hı. Lan ne şantajı oğlum?
He, yok kafam karıştı benim. Şantajı yapan başkasıydı, sen değildin değil mi?
Lan anlattığına pişman etme adamı. Vallahi bilir şantaj ne demek onu bile bilmiyorsun ha.
Biliyorum.
Ne?
Ali abinin karı kızla çekilmiş fotoğraflarına şantaj denir. Taş gibi araba da gitti.
Tamam lan tamam. Başka yerde anlatma.
Yok yok anlatmam. Hadi eyvallah ben kaçtım.
Aha da geldiler.
Zeliha.
Canım anam.
Allah mutlu mesut etsin ya. Sağ ol baba.
Zeliha.
Cennet abla.
Allah mutlu mesut etsin.
Sağ ol.
Zeliha. Allah mesut etsin. Allah bir yastıkta kocatsın kızım.
Öpeyim ana.
Allah sizi birbirinizden ayırmasın.
Hayırlı olsun kardeşim.
Sağ ol.
Hayırlı olsun.
Sağ ol Bekir.
Bekir. Bekir canım kardeşim.
Anam.
Nasılsın kız hayvan?
Evine hoş geldin Zeliha.
Hoş bulduk.
Hoş geldin kızım.
Merhaba. Dedem. Dedem çok özledim seni dedem. Neyse Bekir abim gelince yapar.